Ben önce kablosuz kalp pillerinden önce klasik olarak rutinde kullandığımız kalp pilleri hakkında kısaca bir bilgi vereyim. Temel olarak kalp pilleri daha önceki videolarımda da anlattığım üzere nabız yavaşlamasına takılan kalp pilleri ve kalp yetmezliğine takılan kalp pilleri olarak iki gruba ayrılır. Kalp yetmezliğine takılan kalp pilleri de kalbi destekleme özelliği olanlar ve olası bir kötü huylu yani ölümcül olabilecek ritim bozukluğu ihtimaline karşı şok verme özelliği olan bir nevi sigorta özelliği gören kalp pilleri olarak onlar da kendi içinde ikiye ayrılır. Yıllardan beri kalp pilini artık klasikleşen geleneksel tedavide hastalarımızın genelde sol veya sağ köprücük kemiklerinin altından yaklaşık olarak 3 veya 4 santim kadar bir kesi ile bu noktadan cilt altına doğru iğne ile toplar damardan girip kabloları kalbin içerisine doğru kulakçık ve karıncıkların uygun olan pozisyonlarına konumlandırarak takmaktaydık. Halihazırda yapılan bu tedavi etkin ve güvenilir bir tedavidir. Bununla birlikte bu tedaviye artık tıbbın ve teknolojinin gelişmesiyle birlikte iyi bir alternatif geldi. Özellikle elini kolunu aktif olarak kullanması gereken meslek gruplarını icra eden hastalarımızda veya genç hastalarımızda kabloların yerinden çıkmaması ve hastaların burasında bir kalp pili taşımasından ötürü hastalık psikolojisinden uzaklaşmaları açısından kablosuz olan kalp pilleri büyük önem arz etmekte. Kablosuz kalp pillerinin bir diğer avantajı ise klasik kablolu kalp pili takılması esnasında oluşabilecek komplikasyonların hemen hemen hiçbirisinin olmaması belki de en büyük avantajlarından bir tanesi. Nedir peki bu klasik kablolu kalp pilleri, yani şu bölgeden kesi yaparak ve toplar damar içerisine girerek taktığımız kalp pillerinin takılması esnasındaki komplikasyon riskleri? Bunlardan bir tanesi toplar damarlarda veya atar damarlarda iğneyle girmeye bağlı yırtılma ve kanamalar meydana gelebiliyordu. Bununla birlikte bir diğer olası komplikasyon iğnenin damardan ziyade akciğere doğru gitmesine bağlı olarak akciğerde bir delinme veya akciğer yırtılması meydana gelebiliyordu. Ve belki de toplumda en sık gördüğümüz kalp pili komplikasyonlarından bir tanesi de pilin olduğu bölgenin yara bakımının iyi yapılmaması veya uzun sürede pilin üstündeki metal ile vücut arasındaki uyumun farklı olmasından ötürü ya da uyum olmamasından ötürü pil cebi enfeksiyonu gelişebiliyordu hastalarda. Ama yeni nesil kalp pillerinde, yani kablosuz kalp pillerinde hastanın bu bölgesinde herhangi bir kesme olmadığı için kanama, akciğerin delinmesi veya pil cebi enfeksiyonu gibi bir risk söz konusu değil. Yeni nesil kalp pillerini ise hastalara anjiyografi yapar gibi bir pozisyon verilip anjiyo masasına alındıktan sonra kasık bölgesindeki toplar damar yoluyla kalp kulakçığının içerisindeki uygun bölgeye kalp pilinin implante edilmesi suretiyle icra edilmektedir. Klasik kalp pilleri, yani eski usul kalp pillerinin ağırlığı yaklaşık olarak 30 gram iken yeni nesil kalp pillerinin ağırlığı sadece 2 gram ve dışarıdan ele gelir bir pozisyonu olmadığı için, kalbin içinde olduğu için kişi bu pilin varlığını veya yokluğunu bile hissetmiyor. Tamamen normal, kalbin fizyolojik atışına uygun olarak kalbin ritmini destekleme özelliği sağlıyor. Bununla birlikte hala daha geliştirilmeye devam etmekteler. Özellikle kablosuz kalp pilleri şu anda sadece kalp ritmi çok yavaşlayan hastalarımıza sadece nabzı destekleme özelliği olan piller olarak üretilmekte. Ama bununla birlikte ilerleyen dönemde kalp yetmezliği hastalarında takılan kalbi destekleme özelliği olan veya şok özelliği olan piller üzerinde de çalışmalar devam etmektedir.